Bir dakika dur. Eğer ki 410 bin senelik oruç sevabı kazanmak istiyorsan dinle ve bunu başkalarına da paylaş ki onlar da bu orucu tutsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim bir hayra vesile olursa o hayrı işlemiş gibidir. Sizin vesilenizle, bu video vesilesiyle oruç tuttukları zaman aynı sevaba siz de ortak olursunuz. Kim ki Şaban ayının 13. günü, yani bu pazar günü, 14. günü pazartesi, bir de 15. günü, bir de salı günü oruç tutarsa ilk 13. gününe 10.000 senelik oruç sevabı. İkinci 14. gününe 100.000 senelik oruç sevabı, 15. gününe ise, yani Berat gününe, Berat kandiline ise 300.000 senelik oruç sevabı vardır. İnşallah hepimiz bu orucu tutalım ve herkese ulaştıralım ki onlar da bu hayırdan mahrum olmasın.